Selam canlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bir açılımla geldim. Kolektif açılım. Uyumlananlar alıp kabul etsin. Uymayanlar, uyumlanmayanlar lütfen evrene geri iade etsin. Şimdi açılımımız neden sessizsin? Bizim sonumuz ne olacak? Bizim için ne yapıyorsun? Bizim için ne yapıyorsun? Ben çok uğraşıyorum diyor. Uğraş veriyorum arka planda. Fakat sen beni görmezden geliyorsun diyor aklındaki kişi. Yaptıklarımı görmezden geliyorsun. Ben bir yıkımın içerisindeyim. Bir ayrılık eşiğinde olabilir, bir memleketten farklı bir memlekete gidiyor olabilir, bir işiyle ilgili bir değişim yaşıyor olabilir, evden ayrılıyor olabilir. Eğer ailesiyle yaşıyorsa o evden farklı bir eve geçecek olabilir aklınızdaki kişi. Evet, ben artık yuva kurmak istiyorum ve bunu seninle kurmak istiyorum diyor. Bu yuvada biz birlikte olacağız. Senin beni beklediğini biliyorum ve sanma ki bu beklentini boşa çıkaracağım. Ben verdiğim vaatlerin hepsinin arkasındayım diyor. Sözsel olarak ifade edemese de aşk var, sevgi var ve seni ona dokunan bir iyilik meleği olarak görüyor aklındaki kişi. Eril dişil olarak lütfen ayrım yapmayın. Şu anda sadece aklınızdaki kişiye odaklanın. Eril ya da dişil demiyoruz burada. Anlaşmaya varıyoruz diyor. Evet diyor, artık sen de kabullendin diyor. Sen de kabulleneceksin diyor bazı şeyleri diyor. Kabulleneceksin çünkü ben olması gereken her şeyi yaptım. Cümle alem benim ne yaptığımı biliyor ve biz anlaşıyoruz ve biz bir araya geliyoruz diyor. Bir araya gelme enerjisi çok yoğun şu anda aklındaki kişiyle. Şuradaki kartlarla devam etmek istiyorum. Sonumuz ne olur? Sonumuz ne olacak? Ben geçmiş günlerimizin hayalini kuruyorum diyor. Geçmiş günlerimizdeki gibi her şey güzel olacak diyor aklındaki kişi ve sonunuzun evet bazı dikenli yollardan geçilmiş. Çok karanlık geceler atlatılmış ama sağlam bir temelle birlikte, bu ilişki inşa edilecek. Bu ilişki kurulacak. Aklında umutsuzluklar var. Bu dönen çark, aklındaki umutsuzluk, imkansızlık, bu imkansızlık enerjisinden bir defa çıkmalısın. Sana söylüyorum, çıkmalısın. Çünkü sen bu imkansızlık enerjisindeyken aklındaki kişi de aynı enerjiye doğru evriliyor. Aynı enerjiye doğru gidiyor aklındaki kişi de. Buradaki genel sıkıntınız aslında Kapanan defterleri, kapanan kitapları, yaşanmışlıkları tekrar tekrar su üzerine çıkartıp deşelemek. Deşmeyin arkadaşlar. Yani eğer gerçekten burada yoğun bir şekilde bu kişiyle birlikte artık ben bir sona gitmek istiyorum diyorsanız artık kapattığınız o defteri orada kapansın, silinsin, bir silgi çekin, bir sünger çekin üzerine. Bu şekilde devam edin. Yeni bir enerjiyle, huzurlu, mutlu bir enerjiyle devam edin ki sonunuz çok güzel olsun. Çünkü aklınızdaki kişi de aynı şeyi bekliyor. Diyor ki evet ben sana adım atıyorum, ben sana adım atmayı planladıkça, ben sana karşı ılımlı ve olumlu davrandıkça sen işte eski defterleri açıyorsun, eski kitabı açıyorsun, yeniden sürüyorsun. Enerjimizi, bizim bağlantımızı, bağımızı negatife doğru çeviriyorsun diyor. Evet, öfke patlamalarının asıl kaynağı da aslında geçmişi deşelemeniz. Size net şunu söyleyeyim. Çok fazla kaygılarınız var. Çok fazla kaygısal düşünceleriniz var. Olmaz, olamaz, yapamayız, ben bunu kabullenemem, kabullenmeyeceğim dediğiniz yerdesiniz. Bunların tamamı blokajdan kaynaklanıyor, bunu da söyleyeyim. Tam karşınızdaki kişi bir şeylerden arınıyor ve siz bu defa o blokaja yakalanıyorsunuz. İsteksiz, isteksizsiniz. Şöyle bir düşünsenize, gerçekten mi isteksizsiniz? Hayır. Hayır. Yani gece uzun uzun düşünüp onun için gözyaşı döküyorsunuz. Sonrasında yok, olmayacak, istemiyorum, ben bunu kabullenemiyorum. Hazmedememe var burada, evet anlıyorum. Ama eğer gerçekten yok ben bunu hazmedemiyorum diyorsanız üzerinde çok fazla düşünmeye gerek yok. Geri adımınızı atın, başka bir yola doğru yönelebilirsiniz. Çünkü çok güzel bir enerji var. Bu enerjiyi bozan sizin üzerinizdeki blokajlar aslında. Yani burada bir istiyorum bir istemiyorum enerjisiyle olacak bir şey değil bu. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bolluğum, bereketim kesildi. Evet, bolluk ve berekette ciddi anlamda daralmalar var burada. Bu daralmaların asıl kaynağı, asıl sebebi bazı karmalar. Aldığınız bilinçli veya bilinçsiz karmalar. Alınan karmalar bolluk ve bereket enerjisini maalesef ki düşürüyor. Bu bolluk ve bereket enerjisinin içerisinde biliyorsunuz ki dişil enerji de var. Dişil enerji dediğimizde dişil enerji alma verme dengesi. Bolluk, bereket aslında dişil enerji. Dişil enerjinizin yükseldiği durumlarda, aslında dişil ve erilin dengede olduğu durumlarda bolluk ve bereket enerjisi kabarmaya başlar, büyümeye başlar. Ki evren şu anda onu destekliyor. Bolluğun, bereketin, aşkın, sevginin yoğun olduğu bir dönemdeyiz şu anda. Alma verme dengesine dikkat edin.
Daha çok olumsuzluklarla değil, olumlu düşüncelerle adımlarınızı atın ve size gelen birine de lütfen olumsuz düşüncelerle, evet gerçekten istemiyorsunuz, evet istemiyorum ama şunu da yapmıştım, böyle de olmuştu, bu da vardı. Yani bunun sonu kavga ve kopma. Yani eğer kopmak istemiyorsanız, eğer yeniden gerçekten çok güzel bir enerjide, imrenilen bir ilişkiyle birlikte devam etmek istiyorsanız artık orta yolu bulmanın zamanı geldi ki aklınızdaki kişi de aynı düşüncede. Artık biz orta yolu bulmalıyız diyor. Evet, sana kötü zamanlar yaşattım biliyorum. İnan ki kendimde değildim diyor. Ben ne dediğimi bilmiyorum diyor. Bunu belki de size bireysel olarak söylemiştir. Söylemediyse bile emin olun bunları duyacaksınız. Kapılarınız inanılmaz güzel, inanılmaz güzel kapılardan gireceksiniz. Bu kapıların anahtarı sizde. Anahtarı sizde ve kapalı olduğunu düşünüyorsunuz. Kilitli olduğunu düşünüyorsunuz. Kilitli, evet, ama anahtar sizde. Açıp içeri girmeniz gerekiyor sadece. Bir silkelenelim, kendimize gelelim. O kapıdan içeri girelim. Her şey çok daha güzel olacak. Etrafın sözünü, evet geleneksel düşünceleri belki de kendimle ilgili itibar kaybı yaşamaktan kaygılandım, korktum ama seni de üzdüm. Ben seni yakmak istemiyorum, ben sana karşı hep sadık oldum diyor. Aklınızdaki kişiyle ilgili bana karşı sadık mı sorusuna buradan cevap geldi. Sadık. Ben sana karşı hep sadık oldum diyor. Yaptığım bazı şeyler olabilir. Yapılan hatalar olabilir. Ama bilinçsizce yaptım. Ne yaptığımı bilmeden yaptım. Burada yapılan, evet, bir takım sıkıntılar, bir takım aldanmışlık hissiyatı yaratmış olabilir sizde bunlar. Çok ciddi blokajların olduğunu, geçmişten kalma belki de tanıdığınız, ikinizin de hatta tanıdığı birisinden gelen blokajlar var burada. Bu bir dişil enerji blokajı. Bunu da söyleyeyim size. Dişilden gelen bir blokaj var. Üçüncü kişilerden kurtulma zamanımız geldi. Fakat o kadar üçüncü kişi takıntılı ki, o kadar ısrarcı ki, o kadar her şey benim olsun diyor ki bir türlü geri adım atmak bilmiyor diyorsunuz ya, artık geri adım atmak zorunda kalacak buradaki üçüncü kişi. Çünkü olmayacağını ve kendini kayıp enerjisini, kendisini kaybolmuş gibi hissediyor. Artık onun da bir düzlüğe çıkması gerekiyor. Düzlüğe çıkamadığı için şu anda artık evet ben yolumu değiştiriyorum, artık ben buradan çekiliyorum diyor. Arkadaşlar alıp kabul edene şifa olsun. Dediğim gibi kolektif enerji, kolektif enerjiye uyumlanmış olan arkadaşlarımıza gelsin.
Alıp kabul ettiğinizde bu da size günün şifası olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Story'de sürpriz soru cevaplar yapıyorum. Ücretsiz biliyorsunuz. Instagram adresim meleklerim_ve_kanatları. Tek adrestir. Sadece bu adresim var. Diğer kişisel hesabım var fakat oradan herhangi bir şey yapılmıyor. Sadece bu adresten paylaşım yapıyorum. DM'den ya da WhatsApp'tan, profilde bulunan WhatsApp'tan bireysel danışmanlıklar için de bilgi alabilirsiniz. Lütfen arama yapmayınız oradaki telefona çünkü cevap verilmez aramalarınıza. Sadece danışmanlık almak istiyorum yazdığınızda size en uygun zamana randevu verilecektir. Bilin ki WhatsApp bakılmıyorsa randevular yoğundur. Bakıldığı anda, size bilgi verildiği anda boşluk vardır. O gün içerisinde ya da bir sonraki gün içerisinde randevunuzu oluşturabilirsiniz demektir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.